Murat'ımı kaybedemem. Murat'ımı kaybedemem. Oğlumu birini koydum toprağa. Diğerini de koyamam. Dayanmak yüreğim. Dayanmak yüreğim.
Neden lan oğlumu koruyamadın he? Neden koruyamadın? Ciğerimi yaktınız lan.
Tamam Bilal gel.
Amca.
Gel. Gel şöyle.
Serkan, oğlum Kerem götürün aşağı.
Anasını sikeyim lan böyle işin. Anasını sikeyim. Gözümün önünde vurdular lan bunu.
Kim yaptı amına koyayım lan? Seyitgil mi yoksa o keçi Bülentgil mi?
Söyle oğlum. Kardeş biz kimin yaptığını öğrendik.
Nasıl lan, kim yapmış?
Mahmut'la Umut silah sesini duyunca koşmuşlar. Bakmışlar ki sıkanlar kaçıyor, takip etmişler.
Kim yapmış lan?
O pis Seyitgil.
Yerlerini bilir miyiz şimdi?
He, Mahmutgil hala orada bekliyorlar.
Silah bul bana.
He?
Silah bul lan.
E hadi gidelim o zaman.
Yok kardeş, siz gelmeyin.
Ne demek gelmeyin?
Kardeş birinizin daha bu duruma düşmesini istemiyorum. Serkan'la biz hallederik.
Yok öyle kardeş, hep birlikte gideceğiz.
Yusuf doğru diyor. Mur bizim de kardeşimiz.
O çakallar kaçmadan çökek hadi.
Oradalar mı?
He abi, sıçan gibi saklandılar buraya.
Kaç kişiler?
Dört kişiler abi.
Belki içeride birileri vardır.
Bundan sonra kaç kişi oldukları fark etmez. Mahmut burada kalın.
Abi biz de gelek.
Burada kalın dedim size.
Nereden buldular lan bunlar burayı?
Dur yapma.
Orospu çocuğu! Hadi hadi beklemeyek burada hadi.
Oğlum nasıl doktor hanım?
Kurşunlarını çıkarttık. Zor bir ameliyattı.
Durumu nasıl peki şimdi?
Henüz bir şey demek için erken. Önümüzdeki iki gün çok önemli. Geçmiş olsun.
Al teyzeciğim bak, helak ettin kendini.
Tamam kızım, ben de.
Kızın ne işi var burada ya?
Ne bileyim ben.
Oğlum.
Ne yaptınız anne?
Bekliyoruz oğlum. Bak arkadaşınız da gelmiş.
Buse, şöyle gelsene bir. Ne işin var burada?
Mahalleye sizinle konuşmaya geldim. Burada olduğunuzu söylediler. Geçmiş olsun.
Tamam durma git sen. Ne konuşacaksan konuşursun sonra.
Şu emirli konuşma tavrından vazgeç. Gitmiyorum. Burada kalıp destek olacağım.
Çattık bu kızı ya.
Boş ver ya, kalsın burada. Gel yukarı bakalım biz.
Ulan yani bizi bulmuyor ki.
Hangi hesabını ki?
Bin tane dert var.
Alo. Fethi sen misin? Kim? İrfan Emmi'ye selam söyle. Saygılarımı sunarım.
Yıldıray. İrfan emmi bu adamları öldürmeni emretti. Azrailliğini konuştur. Onların canını öyle bir yak ki bir daha bizle uğraşacak durumları olmaz. İçlerinden bir tanesi yoğun bakımda Yıldıray. Aralarındaki en savunmasız adam o. O uyuduğu uykudan uyanmamalı.
Kardeş nasıl oldun?
Nasıl oldun Eren abi?
İyiyim, sağ olun.
Dün gece gelmedin, bir şey mi yaptılar?
Yapmadılar. Yani daha yapmadılar.
Kardeş, gözümsün bak bunlara bulaşma.
Efendim anne? Tamam. Tamam. Bak hele.
Ha.
Ben mahalleye gidiyorum. Annemgili eve bırakacağım, sonra geri geleceğim.
Tamam hadi ben de gelim. Zaten eve uğramam lazım.
E o zaman sen götür, ben burada kalayım.
İyi.
Hah. Ben de çay alayım.
Olur.
Beyefendi oraya giremezsiniz. Beyefendi, burası yoğun bakım, girmek yasak.
Kardeş. Bere takan biri çıktı mı buradan?
Anne.
Emrem, uyuyor muydun?
Kapı sesine uyandım. Murat abim nasıl? Var mı bir gelişme?
Yok be oğlum, bekliyoruz işte.
Giderim ben birazdan hastaneye.
Serkan bizi getirdi. Bir saat sonra alacak tekrar. Sen de gel bizle.
Tamam anne. Ben bir telefona bakayım.
Tamam oğlum.
Efendim. İyiyim. Ne konuşacağız? Hı? Canım beni aşağılayıp terslemek mi istiyor? Nerede? Tamam görüşürüz.
Ne oldu lan?
Lan bilmiyorum. Çay aldım senden sonra.
Ee?
Burada birisi vardı.
Boynun?
Ya ama piç yaptı işte. Omzuna dokundum duvara itti. Diz attı.
Kim oğlum bu? Niye geldi buraya?
Hemşirenin sesi geliyordu. Beyefendi giremezsiniz diye. Kardeş bu gelen Murat'ı. Serkan, aslanım biz bitti sandık ama tehlikedeyiz.
Ne yapacağız oğlum?
Murat burada savunmasız. Gerekirse yedi yirmi dört burada nöbet tutacağız.
Kerem Aladağ.
Benim.
Buyurun, çiçekler size. Geçmiş olsun.
Kim göndermiş lan bunu?
Karanfil ne alaka oğlum? Başka çiçek mi yok? Not var üstünde ha.
Kardeşlerini Allah'a uğurla. Bu ne lan? Bu ne?
Ne demek oğlum bu?
Eren. Eren, Eren Emre.
Cezaevini ara. Cezaevini ara.
Ar- arabanın anahtarını ver. Sen sakın buradan ayrılma.
Eren, gel görüşüm varmış senin.
Bu saatte mi?
Özel görüşmüş, avukatın gelmiş.
Hadi. Hadi. Açın şu telefonu. Hadi oğlum hadi.
Emre. Emre. Hadi Emre. Aç aslanım. Hadi Emre, aç aslanım. Hadi Emre.
Abi, abi biri beni takip ediyor. Galerinin alt, oradaki alt geçitti.
Kim? Peşindeki kim? Peşindeki kim? Bekle. Bekle, geliyorum aslanım.
Ne olur yapma. Ben bir şey yapmadım.
Emre! Lan Emre! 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 Emre!